Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sunar.
Beşiktaş, ya şöyle söyleyeyim, kağıt üstünde ya çok net bir, ben bu kadar yani bir derbide hani atıyorum daha dengeli olur. İşte yarım adım fırsat bulan fark yaratacak dersin. Ama burada devasa bir fırsat vardı. Net bir şekilde. Yani bırak, yani sadece nicelik olarak da üstünsün. Yetmiyor. Tempo olarak da rakibin çok üstünde yani kuvvet olarak kuvvetli bir oyuncun var. Tam bir derbi defansif orta sahası Josef. Tempo olarak yakın tarihin en tempolu oyuncularından biri. Salih milli takıma neden gitmedi diye konuştuğumuz oyuncu. Burada bir tane 10 numara kimlikli oyuncu var. Bir tane de fizik formu olarak zirvesinde olmayan bir 6 numara var. Buradan hiçbir şekilde üstünlük çıkmadı abi. Ya bu nasıl oldu? Bunun bir açıklanması lazım. Yani Beşiktaş burada golü bence orta sahadan yedi. Çünkü burası dengelendiği zaman Galatasaray üstün kalıyor zaten. Burada nasıl dengeyi bozamadı Beşiktaş sence?
Ya bir kere yani bir derbide iki şeye çok dikkat ediyorum. Bir tanesi yani taraflardan birisi rakibini doğru analiz etmiş, zaaflarını incelemiş. Ona göre bir planla mı çıkmış yoksa dümdüz mü çıkmış? Beşiktaş dümdüz maça çıkmıştı abi. Yani hatta şu dengeyi bile sağlamamıştı. Emre Taşdemir karşısına N'Koudou'yu koyalım. En azından N'Koudou Fenerbahçe 3-4'lük derbide N'Sakala'ya attırdığı golde olduğu gibi sağ kanatta olduğu zaman aslında bence bu tip maçlar daha verimli oluyor.
Ben maçın önünü bekliyordum 11'i görünce.
Çünkü adamı sola yazınca zaten oyun zekası çok üst düzey bir oyuncu olmadığı için sola yazılınca kendisini direkt Robben'in ters kanatlısı zannedip sürekli içe kat edip şuta zorluyor abi kendisini. Bütün opsiyonlar ne olursa olsun. Sağ kanatta da dışa çalım atıp ortaya daha çok analiz oluyor. Bu maçta ona daha çok ihtiyacım vardı.
Abi bir de rakipten de okuyabileceğim. Şimdi Sacha Boey belki de N'Koudou ile eşleşme bir numaralı oyuncu.
Evet.
Yani Sacha Boey'in kucağına atınca ikisi de atlet, ikisi de çok hızlı, ikisi de ligin çok hızlı, Premier Lig hızında adamlar birbirlerini iptal ediyorlar yani.
Tam tersi Sacha Boey'un da zaaf olabileceği şey ters kademelerde Cenk Tosun'la eşleşmesi.
Hava toplarından.
Yani ki bu Cenk Tosun bunu daha geçen maçta gösterdi. Hani ters kademede beke nasıl üstünlük sağlayabileceğini attığı golde göstermiş bir adam. Santrafor olup kenar forvette oynayabilen oyuncular zaten bu yüzden genellikle büyük takımlarda hala tercih ediliyor. Choupo-Moting hala Bayern Münih'te.
Yerli ve milli, yerli Choupo-Moting mi diyeceksin?
Choupo-Moting. <laughs>
Yerli ve milli Mandzukic gibi orada.
O da olabilir, evet. Şu anda yani bu şey hala revaçta.
Tam bek ezmece. Mandzukic formda bir Mandzukic bekleri böyle alıp ekmeğe sürüp yiyordu böyle.
<laughs> Tabii. Rövaşata atıyorduk bekin kafasından. Ya şunu bile çok hayal etmemiş Şenol Hoca. Çok büyük eksi. Sadece bu bile bence. Yani Galatasaray'ın ilk 11'e baktığında dersin ki Emre Taşdemir en zaaf. Buraya en çabuk oyuncumuz gibi. Hatta N'Koudou değil. Redmond'a da atabilirsin. Redmond da çünkü bu tip zaafları kullanabilecek oyun zekasına sahip ve sürate sahip bir oyuncu. Çok dümdüz çıkmış dediğim şey bu. Tamam Cenk Tosun, Weghorst fena değildi. Siz çıkın. N'Koudou da sol kanatta delici işler yapsın. Bir de abi acayip dağınık bir Beşiktaş vardı.
Savunma yalnız. Yani savunma oyuncuları yalnız. Icardi çok rahat demarke pozisyonunda kaldı. Bakıyorsun ön tarafta Weghorst da yalnız. Yani bari hücumda çokluk var mı diyeceksin. Yani en azından böyle risk almış Beşiktaş. Hücumda çok adamla hücum ediyor ama savunmada yalnız kalıyor. O da değil yani. Savunmada da yalnız, hücumda da yalnız. Acayip dağınık bir takım. Ve dediğin gibi merkez korktum başıma geldi Salih Uçan konusunda. Zamanında Tümer Metin'e de olmuştu bu. Hatta Sinan Engin sonrasında da o anıyı anlattı. Milli takım böyle 2000'lerin başında milli takıma seçilmemişti Tümer. Sonra performansı acayip düşmüştü. Uçarken çakışa yok Beşiktaş'ta.
Samsunspor'daki mi? Beşiktaş'taki mi?
Tek başına takımı sırtlayan bir adamken bir anda çöküşe geçmişti. Salih Uçan da çok takıldı bence o işe. Milli takım işine. Ama milli takım seçmelerinden sonra gitti çocuk. Yani şu anda evde yok. Yani sezon başındaki performansıyla hiç alakası yok. Josef de Ankaragücü maçından sonra koptu.
Josef abi sakatlıktan erken döndü bence.
Fiziksel olarak da çok...
Yani fedakarlık çok hissettiriyor.
Şu an zaten aynı, şu an şu oldu zaten. Bayağı onda durumu çok iyi gözükmüyor. Nüksetti çünkü. Muhtemelen artık Salih 6 numara deneyecektir. Şenol Hoca ki sever aslında böyle topla varyetesi olan oyuncuyu derinde oynatmayı sever. Salih 6 numara deneyecektir. Bence olması gereken de o zaten. Ama bu maçta hakikaten kağıt üstünde Galatasaray orta sahası daha temposuz. İşte Mertens, Sergio gibi gözükürken Beşiktaş orta sahası çok daha temposuzdu. Josef'in hareket alanı çok daralmış. Ki böyle maçlarda hiç kaldırmaz bu.
Ki Gedson'a rağmen diyor yani adam yani şey yani bence Gedson'un kariyer maçı Beşiktaş maçı bu arada.
Evet, tek başına oynadı.
Galatasaray formasıyla Beşiktaş'a ya bildiğin şampiyonluk getirecek bir performansın eşiğine gelmişti.
Süper Lig'deki evet. Hı hı.
Bence orada stratejik bir hata yapıldığı için 3-1 gelince aslında ikili averajlar dengelenmişti.
Hı hı.
Galatasaray biraz frene bastı. Bunu riske atmamak için ama devam edip 4'ü bulsa şampiyon olurdu Galatasaray.
Evet. Hı hı.
Şeye kalmayacaktı çünkü genel averaja kalmayacaktı.
Evet.
Ve o maçı gerçekten Beşiktaş orta sahasına sırtlayıp çok ciddi fark yaratmıştı. Sayısı olarak üstünlük olmamasına rağmen benim aklıma o maç geldiği için aslında ben maç önü analizimi en çok etkileyen oyuncu Gedson'du. Burada da net üstünlük kurdu ama hiçbir şekilde yani standardın bir çıt altı bile kurtarırdı. Ya Salih sezon başındakine yakın. Josef de Josef gibi oynasaydı bambaşka bir şey olabilirdi.
Evet.
Çünkü Gedson onu sağladı aslında ama arkadaşlar hiçbir şekilde eşlik edemedi. Ama şunu da gördük Beşiktaş'ta. Ya ne olursa olsun bir performans eksikliği varsa orada bir rekabet olmalı. Josef'in rekabeti yok abi. Josef yoksa Beşiktaş yok. Var mı böyle? Yani hiçbir alternatifi yok burada. Alternatif dediğin aslında senin için Mesela inovatif bir şey. Yani Josef'in alternatifi doğrudan Salih olmamalı bence. Yani Salih'ten bunu çıkarabilirsin ama eğer o ne bileyim senin inisiyatifinde olmalı. Anlatabiliyor muyum dediğim yani? Ben böyle oynayacağım deyip Salih olsa daha iyi olur dediğin için yapman lazım.
Salih olsa daha iyi olur.
Zorunluluktan yapmaman lazım. Salih'i 6 yapayım, buna göre bir şey kurayım. Bu bir fikir ve bu yapılabilir. Ama Josef yok, o zaman Regista'l üzerine döndüm. Var mı böyle? Olmaz yani. Hani bunun yokluktan kaynaklanmaması gerekiyor. Josef'in alternatifinin bir gerçek bir defansif orta saha olması gerekir. Ben burada nicelik olarak bir eksiklik görüyorum. Ve Beşiktaş'ın Josef'in performansına güvenerek biraz bedel ödediğini düşünüyorum bu yolculukta. Ama Josef'e de bir şey diyemiyorum. Adam çok ağır bir sakatlık geçirdi ve takım için geri döndü bu adam. Yani gerçekten normalde yani 3 ay sürecek falan denilen sakattan 1,5 ayda dönüp çat diye sahada performans vermeye çalışan bir adam var.
Evet.
Tabii ki %100 olamaz, bu adama bir şey diyemezsin. Yani bir eleştiri konusu olarak söylemiyorum ama sadece şunu dediğimi hatırlıyorum yaz döneminde. Ya hani Josef sakatlandı, tabii ki kötü bir şey ama Beşiktaş için bir nebze iyi bir yere de çıkabilir. Hani çünkü bazı oyuncu alternatifini düşündürmediği için yanıltabilir.
Nasıl olsa Josef var falan.
Aynen. Yani hani Josef sakatlandığı için mecbur dediğim bir defansif orta saha alacaklar.
Tembellik oluyor.
Hani Beşiktaş için iyi bir şey olabilir.
Tabii. Ve mümkünse daha geniş alanda oynayabilecek bir oyuncuya gitmesi lazım Beşiktaş'ın artık.
Daha dinamik böyle çakı gibi bir orta saha yapabilirdi ki Valerien Ismael'in ilk fikrine de daha çok uyardı.
Evet.
Aklımda hep o oluşmuştu. Yani hem Josef'in kötü, kötü bir versiyonunu izledik hem de alternatifini almadılar. Daha da kötü, yani daha kötü ne olabilir diyordum da en kötüsü bu, daha da kötü yani.
Evet.
Hani arkasında hiç adam olmaması başka bir şey ama kötüyken hiç olmaması daha da başka bir şey. Burada bir kadro mühendisliği problemi görüyorum ben.
Bu arada Salih kendisi bu arada 6 numara görüyor. Röportajda da ona sordum. Abi ben zaten 6 numarayım diyor her zaman. Altını çiziyor bunu. Hani ilk çıkış yaptığım Bucaspor'da da 6 numaraydım. Alanya'da da aslında buna benzer oynuyordum. Hakikaten haklı. Oynayabiliyor da ritmini bulunca. Zaten o ritmi bulamazsa 8 numarada da olmuyor abi. Hani o tempoyu yakalayamazsan. 6 numarada da olur.
Hatta hiç olmuyor 8'de.
6'da olursun, 8'de de olursun. Hatta şu da olabilir. Yani Gedson'un tersine yine iki yönlü bir 8 alıp Salih'i 6'ya da yazabilirsin. Yani bir şekilde Salih'e tekrardan yer açması gerekiyor Beşiktaş'ın Türk oyuncu olarak. Çünkü şu yüzden abi sol bekte inşallah Beşiktaş Umut Meraş'la devam. Hani sol beke Türk yazalım. Buralara yabancı yapalım merkezi. Fikrinden ben uzağım açıkçası. Çünkü Umut Meraş bende bir konuda farklı bir tanımlama kazandırdı. Abi iki yönsüz sol bek.
Yani hakikaten Andreas Beck vardı mesela. Hakikaten hücumda eksik bir oyuncu. Şenol Güneş de ona göre bir plan çizmişti. İsmail daha böyle özgür takılıyordu. Andreas Beck de 3. stoper gibi kalıyordu ama hakikaten 3. stoper gibi performansı vardı.
Vardı evet.
Abi Umut Meraş savunmada da yok. Savunmada yok, temposu yok, ters kademelerde yok, takıl becerisi yok, hücumda zaten yok. Hakikaten iki yönsüz sol bek. Tabii ki hani bir şey diyemiyorum. Yeteneği bu kadar. Hani planlama hatasını yapanları söylemek lazım bunu. Mesela Emre Taşdemir için söyledim en azından doğru yerlerde opsiyon açıyor diye.
Ama hoca gelince mesela Şenol Güneş gelince Umut'un bir anda öne çık. Yani bu mantıklı mı?
Evet.
Yani ben mesela oyun stili olarak Masuaku'yu hocanın stiline daha uygun bir oyuncu.
O yüzden dedim sakatlığı vardı.
Vardı ama şu an konuşulan o değil. Mesela Masuaku'nun devre arası ayrılabileceğini söyleniyor.
İşte öyleyse de o zaman hocanın aklına yatan bir sol bek gelmeli. Ya umarım Beşiktaş sol bekte Umut Meraş nasıl olsa var. Biz 3. Türk'ü öyle yapalım. Fikrinden uzaklaşır.
Ama Beşiktaş'ın Türk problemi kaldı mı sence ya?
Gerçi Cenk Tosun var diyorsun.
Bak Kale var, Tayyip var.
Tayyip Cenk Tosun devam diyorsun.
Acaba Tayyip'ten mi vazgeçecek? O da bir şey yani. Madem bu Umut'un bu kadar konuşulması mantıklı gelmiyor bana. Cenk var, Salih var. Zaten 4 tane yazıyorsun. Beşiktaş 5 Umut yani zorunlu belki yazıldı.
Cenk de kalıcı olduğu gibi.
Yani Masuaku'nun yokluğunda da 5 Türk de çıktı abi sahaya.
Evet. Yani Umut Meraş'ı daha önünde de görüyor olabilir Masuaku sakat olmasa bile. Yani dümdüz çıktı dediğim bu zaten. Yani çok kaldığı yerden devam ediyor biraz Şenol Güneş. Yani Umut Meraş'ta ben bir verim almıştım milli takımda. Fransa maçlarında falan. İyidir onun kullanımı falan. Umarım Beşiktaş sol bekte yani Masuaku'yu beğenmiyorsa da hoca farklı bir opsiyona geçmesi gerekiyor diyorum.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Ümit ediyorum güzel bir değerlendirme size izletmişizdir. Görüşmek üzere diyelim. Haftaya tekrar Salı günü buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Tüm elektronik ihtiyaçlarınızın adresi MediaMarkt sundu.